Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi üç. Bugün çektiğim üçüncü video. Ben istiyorum ki her bölgeden, her açıdan arazinin bugünkü halini kayıt altına alabileyim. Alabileyim ki birkaç ay ve yıllar sonra bölgedeki değişimi gözlemleyebilelim. Bakalım. Tabii ileride ufak ufak görünüyor fidanlar ama şu şekilde sabit durursam daha net görüntü alabilirim. Bölgenin sağ tarafındaki manzara da bu şekilde arkadaşlar. Şu an zirveye zirveye adım adım yaklaşıyorum. Bir de göletimiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Su bu kadar yakın bize ama arada büyük bir dere var. Arkadaşlar nedir? Yani oradaki alıntı bölgeye yerleştirdiğimiz çekirdeklerden patlayan bir fidan zannettim ama yok. Tabii patlayan çekirdeklerimiz de var Allah'a şükür. Onların da videosunu çektik. Kanala yükleyeceğiz inşallah. Bakalım. Şu an için hiçbir şey belli belirsiz. Ama inşallah dediğim gibi her şeyden önce bu videolar kendime notlarım. on yıl, yirmi yıl Allah nasip eder de yaşar. Bu bölgenin ağaçlandırmasını devam ettirebilirsek işte o zaman bu görüntüler daha bir anlam ifade edecek. Şu an neredeyse hepsi daha henüz fidan. Tutan olabilir, tutmayan olabilir, kuruyan olabilir. Her şeye hazırlıklıyız, dikiyoruz. Umudumuzu yitirmeden. Kuruyanın yerine tekrar bir farklısını dikerek. Bugün şu an için arkadaşlar bölgede bugün itibariyle yani son üç yıllık çalışmamızda <clears throat> bölgede yirminin üzerinde ağaç çeşidi ve toplamda yüz ağaç var. İrili ufak. Bunlar içerisinde ömrü yani yaşı üç yıl olan on günlük fidan da var. Çünkü on gün önce diktiğim fidanlar da var. İki tanesi on gün öncesine ait.
iki üç tane bu yaz diktiğim var. Onlara da yaz derken Mart ayına dikmiştim. Yani dört beş ay. Bakın görüyorsunuz dedim ya, kurumalar olabiliyor. Burada bir tane anlamadığım bir şekilde kurumuş. Çünkü ben bunu geçen sene yazın diktim. Yani geçen sene yazı sağlıklı geçirebildi. Kışa da girmeyi başardı. Bu ilk yaz geldiğimde de yeşildi. Ne oldu, neye kızdı anlamadım. Şöyle baktığımda dibinde hala yeşil yaprak emareleri var ama yani kuruyor, kendimi kandırmayın. Neden kuruyor onu anlamış değilim arkadaşlar. Evet. Bu da az önce bahsettiğim, yani bir önceki videoda üç metrelik ceviz. Hadi bakalım ceviz. Bu arada arkadaşlar ee, yanılmıyorsam bu akasya ağacı. Yanılıyor da olabilirim. Ve alttaki üç tane muşmula ağacı. Bu dört ağaç iki tane sponsorum aracılığıyla dikildi. Yani ben amelik görevini aldım. Yanında çalışan iki tane sağ olsun. Berin Hanım ve Ayşenur Hanım. Onlar da e, bu ormana bir katkıda bulunmak istediler. Kendileri parayla aldıkları bu fidanları bana teslim ederek bu bölgeye dikmemi sağladılar. İnşallah kendilerinin de yıllar sonra gelip ziyaret edebilecekleri kocaman ağaçlar olacak bunlar. Hatta bunlardan birisi meyve vermişti. Bir önceki videomda göstermiştim. Onun dışında arkadaşlar burada yine bu yaz ufak bir erik dikmiştim. Ya tutarsa diye. Hiç zannetmiyorum ama yine aynı şekilde bir tane de buraya. Erikler aslında kuraklığa dayanıklı olur ama ben bunları bir yerden söktüm. Yani bizim bahçemizde gereksiz bir bölgeden at, patladıkları bir bölgeden sökerek getirdim. Belki usulüne uygun söküp dikememişimdir. Yazın da gerekli ölçüde sulamayabilirim. O yüzden kuruyabilir. Çok önemli değil. Zaten sökülüp atılacak bir fidan da onlar. Belki değerlendirebilirim diye düşündüm. Şöyle biraz daha, biraz daha bakalım.
Evet arkadaşlar. Genel durum bu şekilde. İnşallah bir sonraki videoda burada birkaç ağaç daha fazla ve ağaçları da biraz daha uzun görmeniz dileğiyle. Hadi Allah'a emanet olun.